Yangın sabah saat 06 sıralarında Akyazı ilçesi Altındere Gündoğan mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre 80 yaşındaki Temel Çubukçu ile felçli eşi Hatuncuk Çubukçu'nun yaşadığı evde henüz bilinmeyen bir sebepten dolayı yangın çıktı. Kısa sürede evi saran alevler üzerine durum 112 acil çağrı merkezine haber verildi. Konunun haber verilmesi üzerine bölgeye itfaiye, sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. 80 yaşındaki Temel Çubukçu camdan atlayarak kurtuldu. Felçli eşi Hatuncuk Çubukçu ise evde mahsur kaldı. Olayı duyarak bölgeye gelen Metin Çubukçu, annesini kurtarma itfaiye ekiplerince neticesinde kontrol altına alınarak söndürülebildi. Yaralı baba Temel Çubukçu ve çocuğu Metin Çubukçu, sağlık ekiplerince yapılan müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. Söndürülen yangının ardından eve giren ekiplerce talihsiz kadının cansız bedenine ulaşıldı. Konuya ilişkin inceleme başlatılırken Akyazı Belediye Başkanı Bilal Soykan da olay yerine gelerek aileye başsağlığı diledi. Hayatını kaybeden kadının cansız bedeni savcının incelemesinin ardından Adli Tıp Kurumu'na gönderildi.